Yapıyor sana haberin yok.
Sen ne yapıyorsun ya? Morda göt.
Ali boş hareket yaparken ölüyor hep.
Kanka.
Biraz haklıyım. Asist gelsin. Vurayım düz vurayım düz. Ya vuramadım düz.
Oğlum baba seni kurtardı köpek. Daha ne istiyorsun?
Sikin şunları.
Ben Velkoz benim lan. Aa.
Seni kurt...
Çalamadım.
What?
Çalamadım.
Peki abi.
Ali boş hareket yaparken ölüyor hep. Biraz haklıyım.
Ya ananızı sikeyim.
Nasıl? Bir sike yaramıyor.
Bu karakter bir sike yaramıyor ya.
Evet. Niye aldın diye sorarlar.
Bu... Evet. İçeri girin, ulti atayım bari, bir sikeyim amına.
<laughs> Gülme orospu çocuk. Komik değil, gülüyorum seni.
Kha'Zix temizle şurayı amına kodum. Görünmez oldular. Ha ölmüşler amına.
Öldüm amına koyayım. Amına kodum çocuğu bir daha çekerse.
Ananı sikeyim.
Aradan çekti.
Adam çekti. Bu geldi üstüme sapan bir.
Öleceğim.
Ananın ammı. Hayır hayır.
Öldürme isteni.
Orospu çocukları. Şunu alayım mı?
Ben ters döndüm.
O kadar kötü oynuyorum ki bu arada. Şok gibiyim ya.
Ben ters döndüm infosu geldi Özcan'dan.
<laughs>
Özcan'dan.
Öleceğim.
<laughs> Özcan'dan.
Senin Türkçe yok.
Öleceğim. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim ne çektim ben seni. Amına koyayım. Oyunun en güzel hareketini.
Caitlyn headshot'ını bekliyor. Beklemiyormuş, tamam almış. Aynen öyle. Aynen. Johnny Wayne kankam benim, canım benim.